Your love is real.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tunahan. Bugün size videolarınızı kolay bir şekilde editleyebileceğiniz çok güzel bir edit programından bahsedeceğim arkadaşlar. Programımızın adı Movavi Video Editor Plus. Bunu daha önce duymuş olabilirsiniz çünkü biraz popüler bir program. Şimdi size bugün bunun temel kavramlarını göstereceğim. Tabi tamamını göstermem çünkü bu çok kapsamlı bir program olduğu için bunu tek videoya sığdırmam imkansız. Şimdi bu paralı, bunu paralı bir şekilde indirmeniz gerekiyor maalesef. Ama verdiğiniz paraya değecek bir program, gerçekten çok güzel. Şimdi size bugün bunun temel kavramlarını göstereceğim. İşte kesmeyi, kırpmayı, o kestiğiniz kısmı çöpe atmayı, yazı eklemeyi ve başa intro falan koymayı göstereceğim. Yani temel kavramları göstereceğim diyelim. Şimdi dosyayı ekleye tıklayalım ve buradan edit diyeceğimiz videoyu seçelim. Mesela benim hazırda bir videom vardı. Bunu seçelim. Aç diyelim. Ve videom geldi. Şimdi bu videoyu alıp buraya sürükleyelim. Bu bizim çubuğumuz. Bu çubuktan videomuzu editleyeceğiz. Şimdi burada videomuz çok güzel bir şekilde duruyor. Bu normal bir video. Şimdi öncelikle size kırpmayı göstereceğim. Yani kesmeyi. Şimdi mesela videonun şu kısmını beğenmediniz, kestiniz. Mesela nerede bitsin istiyorsunuz kesme işlemi? Şurada bitsin. Tekrar makası tıklıyorsunuz. Şimdi şu kısmı beğenmediniz ya, şu sizin beğenmediğiniz kısım. Yani iki taraf arasında beğenmediğiniz bir kısmı seçmeniz gerekiyor. Mesela ben şu kısımdan şu kısım arasını beğenmedim. Bunu sileceğim. Şöyle mesela çöp kutusuna tıklıyorum. Sileceğim, sileceğim, sileceğim. Çünkü beğenmedim burayı. Evet, gördüğünüz gibi sildim. Artık bu benim videomun içerisinde yer almıyor. Bu kestiğim kısımlar. Şimdi ben diyelim bir hata yaptım. Yani hiç beğenmedim. Böyle bu hata yaptığım için bu video çok kötü bir video oldu. Hiç beğenmedim. Şimdi ne yapacağım? Burada sol ve sağ yöne giden iki tane ok var. Sağ yöne giden ok yinele. Yani son eylemi yineleyeceksiniz burada. Sola doğru giden ok da geri al. Yani Geri alacaksınız yaptığınız işlemi. Bu bu kadar basit. Şimdi buna tıkladığınız zaman yaptığınız işlem geri alınıyor. Mesela yanlış bir yeri kestiniz. O kestiğiniz işlem geri alınıyor. Kestiğiniz kısım geri alınıyor. Mesela tıkladım. Gördüğünüz gibi kısım geri geldi. Tekrar tıkladım. Tekrar tıkladım. Tekrar tıkladım. İyice geri alıyorum. Bakın tekrar tıkladım. Tekrar tekrar tekrar. Ve gördüğünüz gibi videoyu tamamen silene kadar tıkladım. Bunu tekrar buraya koyalım. Evet. Şimdi kesmeyi arkadaşlar, mesela burada kesme yani makas işareti koyu renkte ve tıklanmıyorsa bilin ki bu ya başında ya en başındadır, yani videodan başlamamıştır ya da en sonundadır. Bunun için bunu bir saniye bile ileri almanız yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi bu parladı. Artık bunu kullanabiliriz. Eğer yine gelmediyse şöyle bir kere tıklarsanız zaten bu çizgi de buraya gelecektir. Makas işareti de aktif olacaktır. Zaten daha demin size kesme ve kırpma işlemi gösterdim ama bir daha göstereceğim. Anlamayanlar vardır diye. Şimdi buraya geldim. Mesela ben şöyle ve şu kısımları silmek istiyorum. Buraya geldim. Çubuğumu buraya getirdim. Makas işaretine tıkladım. Şimdi bir kesik attık. Kağıdın diğer ucuna da kesik atacağız. Mesela neydi? Şurası mıydı? Tam hatırlamıyorum. Siz belirleyin bunu. Şu kısmı silmek istiyorum. Bu yüzden şu çizgimi getirdiğim yere tekrar makas işaretine tıklıyorum ve buraya yine benim kesmek istediğim kısım geldi. Buna çöp kutusuna tıklayıp siliyorum arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi okuma tıklayıp bunları tekrar geri alacağım. Bu işlemleri. Evet. Şu anda 0. Hiç editlenmemiş bir video oldu tekrar. Şimdi size bazı şarkılar veya efektler koymayı göstereceğim. Bu gerçekten basit aslında. Alkış efekti mesela. Bunu mesela okunuzu getirdiniz. Şuraya alkış efekti eklemek istiyorsunuz. Onu çizginizi buraya getirdiniz. Alkış efektine sağ tıkladınız ve geçerli konuma ekle dediniz. Ve buraya artık ses dosyanız eklendi. Şimdi ben onu biraz geri alacağım. Ayrıca ses zaten kısıtmış. Biraz açalım. Sesim iyi gelsin size. Derdim o. Evet, şimdi biraz açtık sesimizi. Başlayalım. Şimdi buraya geldiği zaman alkışlar, yani alkış efekti gelecek. Hemen izleyelim.
Evet, gördüğünüz gibi başladığı kısımdan bittiği kısma kadar alkış efekti verdi bize. Burada çarpışma, cam kırılması, işte davul sesi, düşme efekti, iyi ki doğdun, kamçı, kalp atışı, kahkaha, klavye. Yani her türlü şey var neredeyse. Yani silah sesi de var. Hatta bunu bir deneyelim, merak ettim. İşte silah patlıyor. Bu da böyle. Yani çok güzel ses efektleri var. Bence kullanın. Gerçekten mükemmel. Tamam, şimdi ses efektlerimizi de anlattık. Sıra geldi başa intro eklemeye. Şimdi şunları bir silelim. Gerek yok. Zaten büyük ihtimal anladınız bunda. Yani anlamayacak bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten çok basit. Her neyse, şimdi mesela bir intro hazırladınız. Hazırladığınız intro mesela internetten yaptığınız bir intro da olabilir. Hatta şurada intro videoları kısmı vardı. Nerede o? Bulabilirsem tabii onu. Bakıyorum. Bulamadım. Ama burada intro videoları diye buldum. Bakın en üstte intro videoları. Burada size özel hazırlanmış birkaç tane taslak intro var. Bu introlar hiç ellenmemiş. Bunları siz elleyebilirsiniz ama ben intro düzenlemeyi şu anda göstermeyeceğim. O da sonraki videonun konusu olsun. Şimdi bu. Ben bunu sürükleyip koyabilirim. Yani alıp bunu sona da koyabilirim. Başa da koyabilirim. Hatta bakın şöyle bir introya. Evet, Summer Events. Şöyle kısa bir intro. Şimdi şunu bir silelim. Evet arkadaşlar, şimdi umarım sesim de iyi geliyordur. Bir de kaydediyor muyuz? Bakalım, aynen öyle. Şimdi size neyi gösterelim? Mesela yazı eklemeyi. Bazı YouTuber'larda görüyorum. Mesela ekranlarına belirli bir noktada bir yazı gösteriyorlar. İşte abone oldum, videoyu beğenin, işte kanala abone olun. Böyle yazılar ekliyorlar. Şimdi size bu programda nasıl o yazıları ekleyebileceğinizi göstereceğim. Başlıklar kısmında burada böyle yazı tipleri var. Mesela şunu alalım biz. Alta koysun yazımızı. Ama şimdi bunu böyle başa alıp koymak zor olur. Sona alıp koymak zor olur. Bu yüzden mesela ben yazımı nereye ekleyeceğim? Şuraya ekleyeceğim mesela. Bu alacağım tekstin, yani yazının üstüne sağ tıklıyorum arkadaşlar. Ve geçerli konuma ekle diyorum. Evet. Şimdi bize burada geldi.
İhtiyacımız olan yazımız geldi. Şimdi bunu böyle oynayabilirsiniz isterseniz. Hatta ters de yazabilirsiniz. Bak güzel fikirmiş. Şunu şöyle çevirelim. Evet. Şimdi bunun üstüne tıkladığınız zaman bunu istediğiniz gibi jenere edebiliyorsunuz. Yani istediğiniz yazıyı yazabiliyorsunuz. Hani tabi bunun üstünde illa yapmak zorunda değilsiniz. Buna tıkladığınızda şu satır kısmına istediğiniz yazabilirsiniz. Mesela code yazarı YouTube. Evet, code yazarı YouTube mesela. Böyle. Bunu yalnız biraz yukarı kaldırmam lazım. Evet, yukarı kaldırdık. Boyutunu biraz küçültelim istiyorum. Mesela aklıma güzel fikir geldi. Şu yukarıda dursun. Şöyle yanlamasına dursun istedim. Mesela siz istediğinizi yapın arkadaşlar. Nasıl durmasını istiyorsanız. Hatta böyle ya kötü oldu böyle, işte böyle dursun. Yani siz istediğinizi yapabilirsiniz. Bu kendi hayal gücünüze kalmış. Yani izleyicilerin nasıl izlemesini istiyorsanız bunu istediğiniz şekilde jenere edebilirsiniz. Mesela bunu da öğrendiniz. Geliyorum üstüne, çöp kutusuna tıklıyorum. Şimdi burada müzikler kısmında mesela Anı Yaşa diye müzik varmış. Evet, burada anın tadını çıkar. Aşk yuvası. Aşk aksiyon filmi. İşte burada istediğiniz müziği tamam abicim, tamam. Buraya istediğiniz müziği koyabilirsiniz. Burada gerçekten güzeldi müzikler var. Ben bunları gerçekten çok beğendim. Evet arkadaşlar, son olarak yaptığınız projeyi yaptığınız yani yaptığınız, editlediğiniz programımızı, yani videonuzu konuşamadım, dışa aktar diyerek kaydediyoruz. Burada istediğiniz şekilde kaydedebilirsiniz. Müzik olarak kaydedebilirsiniz, paylaşabilirsiniz, istediğinizi yapabilirsiniz. Başlık mesela ne olsun? Code yazarı edit programı videosu, yani videosu 1. Ay pardon, ünlem yaptım 1. Çünkü yani sizin bu videoyu beğeneceğinizi umuyorum ve ikincisini, üçüncüsünü de isteyeceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden 1 yazdım çünkü 2 ve 3'ün geleceğini de eminim yani. Şimdi iyi, normal kalite, yani çok da kaliteli olmaz, yani hızlı bitirir ama çok da kaliteli olmaz. Yüksek, biraz bunun bir tık üstü, en yüksekte böyle bayağı kaliteli ama yavaş kaydeden bir şey. Tamam, ben en yüksekte olsun diyorum ve başlat diyorum. Gördüğünüz gibi bu artık bilgisayarınıza kaydediliyor.
Ben kaydetmeyeceğim. Bu kaydedildikten sonra zaten bunu artık YouTube kanalınıza atma işini kendiniz yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Zaten daha önce söylemiştim, hatırlamıyorum. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.